Iğdırlı Sefer Karakoyunlu yolda kenarında tüyleri yapış yapış, belki de bu yüzden uçamayan leylekler gördü ve onlardan birini eve götürdü. 2 gün boyunca kendi çabasıyla üzerine bulaşan maddeyi temizleyip onu uçurmaya çalıştı ama başaramadı. Belli ki bölgede bir sorun vardı. Iğdır'ın sembollerinden olan leyleklerin aç kalıp can vermesinden endişe eden Karakoyunlu yetkililere bunu araştırın çağrısı yaptı.
Bütün kanatları böyle yapışmış birbirine. 3 defa yıkadığım halde yavaş yavaş açılmaya başladı ama elim yapış yapış bakın.
Ne yaptıysa olmadı. Üzerine bulaşan atıktan leyleği kurtaramadı.
Kanatları ama sağlam. Sağlam olmasına rağmen uçamıyor.
Iğdır'da yaşayan Sefer Karakoyunlu yol kenarında uçamayan leylekler görünce çok şaşırdı.
Onlarca aynı şekilde simsiyah olan leylekler var. Yol kenarlarında yürüyorlar. Çünkü uçup da bir yerden kendilerini besleyecek durumları da yok. Oradan bir sabun getirir misin?
Kentin sembolü leyleklere ne olduğunu anlamak için birini evine götürüp bakıma aldı. Aklına ilk gelen yıkamak oldu ama üzerine bulaşan kanatlarını çırpamaz hale getiren maddeden arındıramadı.
Bu bir doğa katliamıdır. Yani bölgede bir atık mı var veya Metsomer nükleer santralın atığına mı gidiyorlar? Çünkü çok yakınız. Hemen hemen bir 4-5 kilometre mesafedeyiz şu anda.
Yetkililere seslenen Karakoyunlu onlarca leyleği bu hale getirenin ne olduğunun bir an önce bulunup önlem alınmasını istedi.
Maalesef kanatları birbirine yapışmış. Böyle yapışkanlı halde. Halbuki çok da güzel bir leylek.